Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Eren'le birlikte kapışma ligimize devam ediyoruz. Üçlü kapışma ligine daha doğrusu. Yunem Spor, Mert Spor, Ayaz Spor. Üçüncü haftamızdayız. Puan durumu Eren 21, ben 15, Toygar 1. Tabii daha üçüncü haftayı tamamlamadık. Bu maçtan sonra Toygar'ın maçları falan olacak. İyi seyirler diliyorum. Ben hemen şöyle kadroda göstereyim. Benim takım böyle. Luis Figo ve Çalhanoğlu ile başlayacağım. Yedeklerimiz böyle. Rakip bilgisayara geldiğimizde Eren'in güzel bir takımı var. Biliyorsunuz zaten. Bu arada ilk 3'te arkadaşlar biliyorsunuz biz golleri de saymaya başladık. Şu an lider Mbappe. Eren'in Mbappe'si 19. İkinci benim Drogba'm 8 gollü değil mi kanka?
Evet ya da 9 falan gol. Ona bakarız.
8 ya da 9 gol arkadaşlar, ona bakarız. Üçüncü de Eren Haaland'ı 7 golleydi galiba.
6.
Ha, evet 6 gol. İlk 3 sıralama böyle. Bakalım. Zaten biliyorsunuz o gol sıralamasında birinci olan sezon sonunda Ballon d'Or alacak ve sözü Eren'e bırakıyorum ben.
Evet arkadaşlar, 3. haftamızın bize göre Emre ile olan son maçı. Emre'nin de benimle olan son maçı. Deplasmandayım. Zorlu bir mücadele beni bekliyor. Yani ikimizin de deplasmanları genelde zor oluyor birbirimize karşı. Bazen birbirimize fark bile atıyoruz. Kendi takımıma ve de Emre'nin takımına başarılar diliyorum.
Ben de bu arada kanka ben bir hemen bir tane değişiklik yapacaktım, onu yapamadım. Onu hemen bir yapayım.
Tamam ya.
Benzema ilk 11'deymiş, onu tam görmedim. Arkadaşlar şöyle Drogba'yı koyuyoruz. Ve evet, maçımız başlayacak. Benzema'nın vuruşu.
Benzema oynar herhalde.
Efendim?
Benzema oynuyor şu anda.
Evet, oyun durmadı ya o yüzden.
O FIFA'da bir şey özelliği var ya. Böyle oyuncuyu koyuyorsun ama oynuyor. Evet.
Arkadaşlar Benzema çıkmadan gol atsaydı garip olurdu.
Evet.
Evet. Out. Eren kullanacak. Rüdiger kafaya vur oğlum. Roberto. Mbappe. Roberto. Mbappe. Mbappe koş. Olmaz.
Güzel pas. Offside yok.
Offside sanki.
Alexander Arnold bozdu. Lan oğlum. Ney? Nasıl geçmedi o pas ya?
<laughs> Biraz kasma var arkadaşlar.
Evet.
Aman.
Güzel. Ya anasını satayım. Adam toptan haberi yok ama ona değiyor ya.
Hadi Roberto. Mbappe'ye.
Oha lan.
Roberto. Figo kafası dışarı. Şu an arkadaşlar eşit gibi demişim. Eşit gibi gidiyor. Konuşamadım. İki takım da sıra sıra ataklarını yapıyor.
Hı.
Mateusz, Drogba, Mbappe, Mbappe, Drogba! Drogba 10. ya da 9. golü atıyor ligde. Yavaş yavaş Mbappe'ye doğru gidecek gibi. Tabi daha emin değiliz. Golü izliyoruz. Çok güzel tek dokunuşuyla ters ayağıyla köşeye attı ve Mbappe'nin asisti ve tık Drogba gol. 1-0. Tabi daha hiçbir şey belli değil yani. Roberto koş. Mbappe. Roberto. Drogba. Hernandez'den sekti. Ve kaleciye.
Şu an bayağı bir kötü oynuyor bizimkiler. Arada sıra atak diyoruz.
Gullit. Gullit kaleci. Vurdurtmadılar.
Oha lan.
Faul zaten avantajı oynattı hoca.
Neymar koş oğlum.
Bravo.
Ya abi geçmiyor, geçmiyor ya. Hadi çok güzel pas. Ya senin pasını ben.
Dida. Mbappe. Roberto şu koşu görür mü? Gullit. Gullit. Roberto. Of.
Ya oha ya.
Roberto mükemmel.
Olmaz ya bu kadar da. Bak bak. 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 Ya bak ama şu ne ya?
Drogba!
Bu ne ya?
Drogba 11 ya da 10. golünü atıyor Drogba. Drogba bakalım bu maç hat-trick yapabilecek mi?
Ne saçma bir şey ya.
Figo'dan Drogba'ya. Yine ters ayak. 2-0. Tabii yine daha hiçbir şey belli değil arkadaşlar. Çünkü daha 25. dakikadayız. Biliyorsunuz ki geri dönüşler olabiliyor. Ve çok iyi. Ruben Dias.
Senin pasın. Bak bak.
Roberto. Roberto.
Abi ne oluyor ya?
Roberto koş.
Tamam iki adamdan da geçiyor sekiyor bir şey oluyor.
Gullit. Oha.
Ya ne yapıyorsun oğlum sen? Vursana.
Ne yaptı Mbappe arkadaşlar, göğüs kontrol yaptı.
Yine saçmalıklar bizi buluyor arkadaşlar.
Böyle şey var.
Çok güzel.
Ruben Dias ileri doğru attı. Mbappe kafayı vurabilir mi? Vurdu ama ne oluyor?
Ya abi şu nasıl şey ya? Bak. Allah'ım. Tonla gariplik bizi buluyor.
Basın.
Bak bak. Anasını satayım.
Hakan Gullit.
Güzel. Pasa bak. Şurada alsana şu topları.
Bravo.
6 tane oyuncu var. 6-7 tane oyuncu var. Hiçbiri de alamıyor.
Bravo.
Bak bak pasa bak bak.
Hadi. Hadi be.
Mbappe. Güzel. Güzel paslaştık.
Arkadaşlar Eren'in de artık yeni şeyi şu yakından pasları atıp Mbappe'ye gol atıyor.
Güzel gol attık. Evet, iyi paslaştık orada.
Hani o pozisyonlarda hiçbir şey yapamıyoruz yani çünkü pas verdiği için direkt yana doğru.
Bayağı da iyi paslaştık yani. Mbappe de köşeye güzel bir gol.
Çevirtmeyelim maçı.
20. golünü atıyor kral. Helal olsun diyorum.
Hadi Figo. O ne ya?
Oğlum o nasıl benden sekti? Bak bak bak.
Aa, o hoca.
Bir şey, kanka kaleci yaptı. Kaleciler yapıyor ya.
Kaleci nasıl bildiğin geçti.
Abi kaleciler yapabiliyor yani, topa daldı ama sonra düştü senin adam.
Ben nedense Donnarumma vurdu gibi gözüktü.
Güzel.
Kaydı gibi ya.
Yok ama toptan sonra topa dokundu, sonra senin adama müdahale etti orada. Baya belli yani, gördüm orada. Güzel aldık. Maradona. Güzel. Bir orta. Vurun be, vurun be.
Evet. Hadi.
Ya çok boş ya, çok boş şuralar. Ya nasıl ya?
Hadi be.
Allah'ım. Adam ipe diziyor bütün oyuncuları. Ben de starlar bir şey yapamıyor.
Ci saranno 3 minuti di recupero.
Çok güzel paslaştık.
Ama.
Mbappe hocam ne?
Bravo Dida. Ne oldu oğlum?
Hocam arkada Mbappe'yi deştiler ya.
Şutu çekti. Şutu çektiği için.
Ha şutu çekse bile faul olması lazım o.
O da ne oldu? Ben hiç görmedim ama şutu çektiği için yani faul olsa bile vermez.
Hadi yani dışarı çıksa tamam diyeceğim. Şey olurdu da bak hala bak.
Ama orada bir şey olmadı ki.
Ya abi Mbappe herkes oynuyor ya.
Ya arkadaşlar bence orada bir şey yok ama yani.
Aga benim kol bile titredi be.
Arkadaşlar topa sahip olma şutlar 7-2. Ben Mbappe'yi çıkarıyorum.
Evet, ben şu anlık bir değişiklik yapmayacağım. Sen ne yapacaksın aga?
Arkadaşlar ben de kimi değiştirsem diye bakıyorum. Neymar Mbappe'nin yerini aldım arkadaşlar ben de. Sen değişiklik yapmamıştın değil mi?
Yok, ben yapmadım.
Tamam. Arkadaşlar ikinci yarı 2-1 devam ediyor.
Ya bak. Başladı bizimkiler.
Bu ne oğlum?
Uğurcan Çakır gibi.
Bravo.
Çok güzel bir taç.
Çok iyi. O hocam.
Bak ne oluyor ben anlamıyorum aga ya. Benim bir pasta 5 adam gidiyor benim. Güzel.
Lan Roberto nereye gitti lan?
Çok güzel pas. Gör şurada Mbappe'yi gör ya.
Alex, Neymar.
Van Dijk iyi indirdi. Yeni topçumuz. Çok güzel pas. Mbappe direkt geri döndürüyor maçı. 21. golünü atıyor. Kylian Mbappe. Çok güzel paslaştık. Orada Haaland'ın ikinci asisti. Mbappe affetmiyor.
Evet arkadaşlar 2-2.
Kylian Mbappe. Abi hala bir şey belli değil arkadaşlar. Emre ben böyle gol atınca hiç maçı bırakmıyor. Devam ediyor yani. İyi pas.
Evet.
Olmadı. Haaland alır o topu.
O ne oğlum, bu boşluk mu?
Çok boş. Çok boşluk. Mbappe! Mükemmel bir geri dönüş golü. Üçüncü gol. Hat-trick. 22 gole ulaştı. Ligin sefiri.
Ya bu defans niye bu kadar boş anlamıyorum ki. Kırmızı kartımız mı var bizim ya?
Hemen geri döndük. Tabii hiç daha dediğim gibi bir şey hiç belli değil. Hiçbir şey belli değil. Her an Emre geri dönebilir. Maç uzatmalara gidebilir yani. Belki o da geri dönebilir. Evet. Aman aman.
Ya bak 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 ya. Ya bak ya, anca ben atak yapınca kastım zaten. Bak bak ya.
Aga bende de kasıyor ki şu an.
Ya atam gitti ya.
Bende de kastı. Çok fena. Oh.
Bak ya bak bak.
Bende bak. İnternete bak ama. Ne? Ya bu ne aga ya?
Drogba! Drogba'dan da hat-trick. Drogba da 12. golünü atıyor. Drogba. Çok güzel bir pas Hakan'dan. Mükemmel bir pas.
Baba benimkiler mal olmuş bildiğin ya. Van Dijk'a bak neye yarıyorsa.
Drogba da 3. golünü atıyor.
Ha segnato al 59esimo minuto.
Orada neye yarıyorsa vallahi. Çok güzel gördük. Mbappe. Mbappe!
Ya abi geçen şuta bak, geçen pasa bak ya.
Dördüncü gol. Mükemmel bir gol.
Ya geçen pasa bak.
Aynısı Drogba'da oldu aga. Ciddi diyorum.
Ya bak şuna.
Ruben Dias'ın da kafası karıştı.
Şuna bak ya.
Mbappe dördüncü golünü atıyor kral.
L'affluenza di 80.607 spettatori.
23. gol. Kylian Mbappe'de. Mbappe çok boş önü. Mbappe, oha hocam yeter artık.
Ya aynen ya. Aynen ya.
Yeter artık hocam, yeter ya.
Aynen ya.
Şuna bak aga ya. Krala vurdurtayım. Onu o bu penaltıyı hak eden kişi o. Mbappe topun gerisinde. Mbappe. Mbappe ve 5. gol. Kylian Mbappe. Ne yapıyor bu maçta? Tek adam 5 gol. Ne yapıyor bu maçta?
Arkadaşlar ben değişiklikleri yapıyorum.
Hiç bilmiyorum. Gerçekten hiç fikrim yok. Ben de değişiklik yapıyorum arkadaşlar. Griezmann'ı Neymar'ın yerine koydum. Son olarak Alaba'yı sol beke Hernandez'in yerine koydum.
Arkadaşlar maç her anda dönebilir. Biz değişikliklerimizi görebiliyorsunuz.
Ben şeyi yaptım. Alaba'yı da sol bek yerine Hernandez'e yerine koydum. Çok güzel aldık.
Bak bak.
Çok hatalı bir pas. Bir orta. Lan oğlum Haaland'ı görsene şurada ya.
Arkadaşlar şu paslardan gidiyoruz anca ya.
Çok boş gidiyorum. Van Dijk ne yapıyorsun oğlum sen ya?
Bravo!
Van Dijk ne yapıyorsun sen?
Lewandowski.
Van Dijk ne yapıyorsun oğlum?
Lewandowski. Hadi. Lewandowski. Mükemmel paslaştık.
Geri döndür
Mükemmel paslaştık.
İyi paslaşmalar. Gerçekten güzel paslaşmalar da orada Van Dijk'a bir şey oldu. Topu takip edemedi. Bak bak. Beşik yedi bir de orada. Zaten golü izledik kanka.
Evet arkadaşlar.
Bak bak internete bak.
Evet ya.
Oğlum ne yaptın ya?
Aldık. Griezmann. Bomboş gidiyoruz. Bir pas. Lan vursana şuna. Abi Maradona'yı niye görmüyorsun?
Oo hocam.
Neden Mbappe'ye ya? Bir orta geldi. Haaland ve gol.
Beleşe bak. Ya o pasa bak ya.
Ne beleşi diyor. Ne beleşi.
Ya anca pas hatasından gol yeriz biz zaten.
Ne beleşi diyor.
Bir hakkımızla gol yemiyoruz ya.
Mükemmel bir gol.
Ya arkadaşlar anca bir beleş bir ya şu paslara bak ya.
Haaland'dan.
Anca ya adamımıza sekip pas gidiyor ya.
Aga ortamda hiçbir şey yoktu ya. Ne alaka kanka?
Ya ondan bahsediyorum oğlum ben.
Costacurta aldı orada kanka. Ne alaka?
Ondan bahsetmiyorum.
Neyden bahsediyorsun aga?
Atan başlangıcı vardı ya.
Tamam Costacurta Neymar'dan top aldı ya orada.
Hayır bizim Neymar, bizim bir adama sekip siz atak başlattınız ya kanka.
Arkadaşlar yani olabilir böyle şeyler. Bende de başıma geliyor.
Arkadaşlar bak bak dördüncü gol de ya 3 tane gol aynı şekil ya.
Ah be. Çok boş yaptım orada.
Bak bak.
Mbappe. Lan oğlum Mbappe'ye oyna şunu.
Ya bak bak ya bak ya.
Mbappe. Ah be.
Ya yeter be.
Kylian Mbappe bu maç tarih yazdı adeta. 5 gol. Devasa bir istatistik. Haaland'dan da çok güzel bir kafa golü geldi. Geçmez. Haydi beyler. Hadi be. Yapma yapma, çok boş. Bak yapma yapma şunları işte. Of, Donnarumma harika çıkardı. Boş bir atak bulduk. Mbappe. Mbappe gidiyor, verdi pasını. Haaland ve gol. 7. gol. Ne oluyor bu maçta? Erling Haaland ikinci golünü atıyor krallar.
Ya arkadaşlar cidden ya bu maçı ben defansa yazarım. Hiç şey yazmam ya. Ya şu maçı defansa yazarım ya. Bu boşluk nedir ya? Her atakta böyle boşluk var ya. Sanki kırmızı kartımız var ya arkadaşlar cidden.
Benim de defans bayağı boş kalıyor.
Yani bak bak.
Oh be. Mükemmel bir istatistik iki kraldan. Hatalı pas. Mbappe, Mbappe yapma be. Orada Erling Haaland dokundu. Mbappe ne alaka?
Ya arkadaşlar cidden bu boşluk nedir ya?
5 gollük mükemmel bir şey.
Neredeyse 4 gol bundan ya. Böyle boşluk olamaz ya. Defansımız mı yok bizim, anlamıyorum ki.
Costacurta vurur oradan. Nasıl sekiyor? Maradona çok kötü vuruş.
Arkadaşlar cidden şu defanstan bıktım ben ya.
Abi defans yüzünden kaybediyoruz ya. Bak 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 bak.
Çok güzel. Hatalı pas geldi. Bir orta, bir vuruş gelmedi be.
Bak bak bak.
Aldık. Ya yapma be. Tabii şeyi koyarsan öyle göğsüne tabii olur falan. Van Dijk geçirtme. Çok güzel. Yapmayın ya. Çok güzel aldık.
Oha ya.
Çok güzel aldık.
Ya ne güzeli ya, böyle bir şey ya, ne topu.
Topa kanka. Topa, topa kanka.
Ya arkadaşlar cidden şu hakeme de yani cidden gıcık oldum ya.
Topa ya. Cidden topa kanka. Cidden topa.
Ya bir hakem bir şey. Ya yeter ya.
Arkadaşlar gerçekten deplasmanda 7 gol atmak yani çok şey bir iyi bir skor bizim adımıza. Aman aman.
Bak.
Of, Donnarumma! Duvar oldu adeta kalede. Donnarumma!
Bak şuna bak ya.
Çok boşluk bulduk orada. Haaland'dan bir pas. Alır mısın onu tekrar? Hadi be.
Ya arkadaşlar cidden yani ben bu maçı defansa yazarım.
Ve maç bitiyor.
Yani şu defans yüzünden kaybettik. Ha, rakibimiz oynadı. Ama yine cidden yani şu defansa diyecek bir şey yok ya. Arkadaşlar yapıyoruz atakları yapıyoruz. Ya bunun kalecisi çıkıyor ya hakem çıkıyor. Ya da bizim defansı gördünüz zaten, yani kendi gözlerinizle gördünüz. Sanki kırmızı kartımız varmış gibi defansta yani öyle boşluk olamaz ya. Ben artık 5'i defansa mı geçeyim bilemedim arkadaşlar cidden ya. Böyle boşluk olamaz. Ha, rakibimiz yendi arkadaşlar. Eren 20 kaç? 24 oldu galiba.
24 oldum kanka. Evet, 24.
24 oldu. Tabii arkadaşlar hiçbir şey belli değil. Cidden şu defans o kadar sinirlendim ki inşallah şu ligi çevireceğiz yani. Daha aramızda o kadar puan farkı da yok zaten arkadaşlar. 9 puan farkı her an kapanabilir. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.